Buradan tüm çiftçilere ve ECOBOR ailesine selamlar. Ben Erzincan merkeze bağlı Uluköy'den Harun BULANIK. Seracılık yapıyorum. Bu yıl Ecobor'la tanıştım tesadüfen. Çiftçi TV aracılığıyla güvendim ve de uyguluyorum şu anda. Ekimden önce bir kez toprağı dezenfekte ettim. Dikmeden 2 gün önce toprağa tekrar damlamadan verdim. Ve de dikimden 12 gün sonra üstten bir uygulama yaptım. Sadece bu. İşte gördüğünüz gibi yüzümüz gülüyor. Ürünler güzel. Domateslerimiz. Çiçekler capcanlı. Diğer arkadaşların seraları daha bu şekle gelmedi. ECOBOR çok hızlı. Sinek de gelmiyor. Haşere falan yaklaşmadı. Pancarada uyguladım. Pancarda da şu anda güzel gidiyor pancarımızda. Ama domates de gerçekten etkili. Keşke herkesin tanışmasını tavsiye ederim. Tekrar buradan selamlar iletiyorum. İyi ki varsınız ECOBOR.